Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar seksen altı kupayım, Brawl Stars'a yeni başladım. O yüzden şimdi sizlerle beraber kupa e, kasacağız. Tek hesaplaşmaya girelim.
Bu arada ben de varım.
Evet, arkadaşım da var Emirkan diye.
E, niye arkadaş? E,
Beraber arkadaşız, beraber.
niye bana direkt Emirkan demiyorsun?
Emirkan dedim ya sana.
Çok yapmacık gibisin ha.
Ya
Yapmacık konuşuyorsun.
arkadaşlar şuradan şunu alsak. Bu var. Dur.
Ortaya gitme, ortaya gitme, ortaya gitme.
Ortaya gitmeyeceğim. Şu Emzi öldürmeye çalışacağım.
Emzi öldür şunu. Şu pislik Emzi. Aa, e, süper gücünü kullan. Ee, öldü, öldü, öldü.
Emzi öldürdüm arkadaşlar.
Ortaya git şimdi. Ortada bir çok kişi yok. Ortaya git.
Çok kişi yok mu?
Aa, o kadar kişi yok ya.
Burada yok, ölecektim, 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 ölecektim.
Kaçmak için kullanmış süper gücü. Ona oraya git.
Bunları alalım.
Yükleri al, yükleri.
Yükleri alıyorum zaten oğlum.
Tamam tamam. Yükleri al al.
Yükleri alırsak daha da çok hızlı şey olur. Güzel oynarız.
Evet, burada, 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 burada. Burada. Öldüreceğim şerefsizi.
Tamamdır, öldürdüm.
Bebekler mi?
Kupa var, kupa var ve öldürdüm, birinci oldum. Kupam oldu. Kupa kastım. on kupa çıkış.
doksan altı kupa. Aa, bas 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 bas.
Acaba kim gelecek?
Hiç kimse çıkmayacak.
Ender bir savaşçı verir mi?
Hiç kimse çıkmayacak.
Ender bir savaşçı verir mi?
Hiç kimse çıkmayacak ha.
Böyle
Genelde şey çıkıyor. Genelde çok şey çıkmıyor. Çok onlardan çıkmıyor.
Tamam değil mi? Onlardan çıkmıyor çok.
Bedavanı al.
doksan altı tam o alırım. Aslında onlar da kötü şeyler. Sen takma onları kafana. Niye takıyorsun?
Evet tamam. Takmıyor.
Dondu. Niye dondu?
Al Supercell'e bağlansana istersen. Hayır bağlanamazsın ki.
Ya bu önemli değil. Başlayalım.
Balin var mı senin?
Var.
Tamam.
Yok, ben he hesaba yeni başladım ya, o yüzden üç karakterim var.
Kaç neler var?
Shelly, Nita ve Daryl.
Ha.
İyiyim. Arkadaşlar. Ya şunların arasında kaldım. Yani şuradan şu var.
Evet arkadaşlar, arkadaşımızın kardeşi geldi.
Evet.
Al şey kardeşim.
Uy, çok güzel.
Onu da sen.
İki kişi kaldı. Hesaplaşmaya kaldık.
Yenersin.
Arkadaşlar yendik. Gibi arkadaşlar yendik.
Elif sen de korktun mu?
Lan korkma korkma.
Ya ya ya.
Aa!
Korktum ben içeri gidiyorum.
Dur içeri girme, içerideler onlar zaten.
Var mı hala?
Aha. Anne anne anne.
Tamam tamam.
Anne anne ya. Anne. Anne.
Sakın içeri. Bir anda Sakın içeri.
Sen
Korktum ben ya.
Sen kime?
Çocuğum o Emir, o Emir.
Sen ne yapıyorsun? Kime ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kime ne yapıyorsun? Kime ne yapıyorsun? Bak buradayım. Sus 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 Emir sus.
Uy. Korktum ya.
Korktun mu? Kaçtın mı arkaya?
Aha.
Ay senin ortamda.
Yekta hadi otur otur.
Çok korktum arkadaşlar.
Hadi hadi. E, video yani videonun içinden geçtik aynen.
Köpek kovaladı bizi ya. <laughs> Aynen. Videonun içinden geçtik.
Video artık kullanılmaz hale gelmiştir.
Evet arkadaşlar gidiyoruz neyse.
Video artık kullanılamaz hale geldi.
Arkadaşlar neydi öyle?
<laughs>
Çok korktum.
Ben hiç korkmadım.
Sen alışkınsın çünkü.
At ben kavga ettim onlarla.
Videoda mı şu an? Hı? Videoda mı şu an?
Anlamadım.
Şu an videoda değil mi?
Videodasın. Neredesin ki sen? Shelly'i öldüreceğiz.
Beş kişiydiler, on kişiydiler.
Arkadaşlar. Ne şarkısı? Ne? Korkma. Bok. Bok şarkısı.
Susun lan, video çekiyoruz, ayıp.
Arkadaşlar eğlenceye bakmayın bunlara.
Ya ne bunların videonun zaten içinden geçirmiş, sen daha ne diyorsun ya?
En öldüreceğim. Evet.
<laughs> Videonun içinden geçirmişler. Köpekler videonun içinden geçti arkadaşlar.
İki kişiye de tek daldım orada. Bir kişiyi öldürdüm, bir kişinin yirmi beş canı kaldı. Öldüreceğim zaten o El Primo'yu. Kaçıyor benden.
Öldüremezsin ki.
Aha öldüremedim.
He öldüremezsin. He.
Lan lan gaza gittim. Ah. Hesaplaşma arkadaşlar.
He hesaplaşma. Videonun içinden geçtiler hala hesaplaşma derdinde bu.
Arkadaşlar dondu.
Derdine derman Spiderman da dormine dorman Spiderman. Eee. Videonun içinden geçmişler ya. Bakma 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 bakma.
Arkadaşlar video var ya. Çok pis oldu ya. Çok köpek kovaladı arkadaşlar resmen bizi.
Evet.
Video çekiyordu. Köpek geldi kovaladı bizi.
Bu köpekten çok korkuyor.
Evet. Köpekten çok korkarım.
Aynen çok korkuyor. Şuna bak. Ne, görevler mi açıldı?
Aynen. Görevler açıldı. Şimdi
Ben aslında niye kaç biliyor musun? Çünkü bana bir şey söyleyecek.
Hı hı. Aç bakalım bir şey.
alırım alırım.
Şöyle anlatamadım.
Biz şu an video yapıyoruz. Videonun içinden geçildi şu an. O seni bir sürü.
Arkadaşlar bu. El Primo'm da var.
El Primo al, El Primo al, El Primo.
Aynen. Bakacağım.
El Primo al, El Primo.
Arkadaşlar.
El Primo dokuz dokuz dokuz.
Arkadaşlar üç tane daha maç yapacağım çünkü şarjım çok az kaldı. İlk videom uzun olamadı. İkinci videomu uzun yapacağım. İkinci videomda akşam saat on dokuzda yayında. Keşke bu El Primo'yu almasaydım. Çok yakından vurduğu için.
Arkadaşlar ben saat on dokuz sıfır sıfırda yayınım var.
Benim de.
Ama canlı yayın benimki ya.
Benimki canlı yayın değil. Benimki normal video. Bu kaçıncı dertli yalan. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim şu an. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim mi? Belli mi? Okşayıp elimi saçımı taradım. Yemin et.
Kasalarına bakabilir miyim?
Aldın mı? Bak.
Kasalarına bakabilir miyim?
Bak. Arkadaşlar Shelly'yi öldürürsem. Çok güzel.
Gel gel. Sen de oynuyor musun Tosu?
Bu kırılmış.
Oynuyorum ama yanımda değil Tosu benim. Arkadaşlar Bo kaldı. Bo'yu öldürürüm inşallah. Olmaz. Tamam hadi lan senin olsun.
Teşekkür ederim.
Öldürdüm. Son iki maç daha yaptım arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz?
Dur bir bakayım.
Arkadaşlar.
Çok güzel oynuyorum.
Ee, arkadaşlar iki maç yaptıktan sonra ben videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü şarjım çok az kaldı değil mi Emirhan?
Evet. Şarjı on dokuzdan kaça düştü bakayım?
on dört.
Hı, tamam.
Ben iki maç daha yapıp sizlere veda ediyorum.
Ha üç yap hadi hadi. Kıyak geç. Kıyak geç onları hadi hadi. üç yap.
İyi tamam, direkt geçiyorum size arkadaşlar. Hiç yapıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve ikinci videom bak lütfen arkadaşımın Azer, Azerbaycan kanalı var.
Evet.
Azerbaycan Türkiye kanalı var.
Ya başlığa koyarsın kanalı zaten.
Evet. Başlığa koyarım ben kanalı. Oradan da arkadaşımın e, kanalını takip etmeyi unutmayın. Videolarını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İzlerseniz beni sevindirir.
Ama bu kırılmış.
Çok güzel bir ötesi. Ama arkadaşlar öleceğim. Öldüm.
Ya bu taşı çok güzelmiş ya. Şeffaf bir de.
Evet.
Değer bu bundan değerli değil mi bu?
Evet.
Ama of çok kötü olmuş.
Arkadaşlar iki maç daha yapıp hemen çıkacağım ben. Çok güzel bir maç oluyor. Arkadaşlar yüz yirmi dörtten yüz yirmi sekiz kupa. Ben bugün de biraz daha hesap şey kasacağım. Kupa kasacağım. Ve sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki sizlerle daha güzel karaktere çıkarıp daha güzel oynamaya çalışacağım.
Benim bugün akşam canlı yayınım var.
Evet arkadaşlar kanal arkadaşımın canlı yayını izlemeyi unutmayın. Bu arada benim de bugün P E S videom var akşam saat on dokuz sıfır sıfırda. P E S videosu çekeceğim arkadaşlar.
Benim de saat akşam on dokuz sıfır sıfırda canlı yayınım var. Katılmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar katılmayı unutmayın lütfen.
Canlı yayınım YouTube'dadır. Haberiniz olsun.
YouTube'da Minecraft videosu değil mi?
Ee, ben toplu oyunlar işte.
Evet.
Hem Minecraft hem Roblox işte öyle bir öyle canlı yayın.
Evet arkadaşlar.
Öl, öl, öleceksin ama. Aa inşallah ölmezsin ya.
S B öldürdüm.
Az kalsın ölüyordun.
Evet az kalsın ölüyordu. Değil mi?
Aynen.
Çok kötüyüm. Çok kötü durumdayım. Öldüreceğim onu da. Yes! Son canımdan öldürdüm arkadaşlar. Çok tehlikeli.
O, o Nita buralara bir yere pusu demiştim. Demiştim. Yes. Bir maç daha yapacağım arkadaşlar.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hemen efendim.
Sen bu renkli şeyleri nereden aldın?
Nasıl?
Hı hı.
Bizim bakkalda satılıyor.
Sizin bakkal nerede?
Çek bizim orada. Belediyenin orada.
Şu an hala satılıyor mu?
Aha.
Renkliler. Kaç T L?
Bir.
Tanesi.
Hı?
Renkli olanlar.
Evet.
Şeffaf çıkıyor mu peki?
Evet çıkıyor.
Oo. Biz sizinle öyle gelince al alırız ama.
Aha alırız.
Misafir geliyor tamam. Ama şu an videodayız.
Aynen arkadaşlar.
Ya kanka biraz yapmacık konuşma ya. Biraz yapmacık konuşuyorsun. Bak öyle videoları sevilmez.
Ne?
Yapmacık konuşursan videolar sevilmez. Kendin ol. Biliyorum.
La la.
Kendin olman lazım, anladın mı?
Aynen.
Yani yapmacık konuşma.
Devam.
Son bir maç değil mi?
Ara sokaklarda suyu da Arman kalamaz korkmaz.
Brrrr. Alamalla bala bum bum bum. Bum bum bum. Ya o şarkı ne ya?
<laughs> Cık cık cık.
<laughs> O
Arkadaşlar bu şarkıyı beğenenler düete gelsin.
e, ne dueti ya? Duet nedir ki?
Bilmiyor musun oğlum?
Ben bilmiyorum. Çok bilmiyorum yani.
Bilmiyor musun?
Duet yani kapışma mı?
Düet TikTok'taki bir şey. Ben TikTok çekmeye hazırlanacağım yani.
E ben TikTok bilmiyorum ki.
TikTok'ta çekeceğim.
O yüzden bilmiyorum düeti.
Short videolarda çeksem olur aslında. Onlar da çok izlenebilir.
Short video. Ya neden sen arka planını şeyde videolarda kusuyorsun?
Ne?
Arka planını videolarda söyleme. Yani şey planlarını videolarda söyleme. Ama sadece videoların saat kaçta olduğunu söyleyebilirsin.
Aa evet söyleyebilirim.
Onu söyle ama diğerleri sakın söyleme.
Evet. Değil mi? Ama ilk ilk videom olduğu için onu bilmiyordum.
Mesela ne kadar...
O yüzden söyledim bugün.
Tamam.
Ama ilk videomdu.
Ben de sana öğretiyorum yüz otuz altı, yüz otuz dört videoluk olarak.
Evet.
Ben de sana öğretiyorum. Annene sordun mu peki?
Neyi?
Ee, kanal açacağını. Belki izin vermez diye.
Veriyor.
Hı, tamam. Bıdı bıdı.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar durmadı.
Aynen duymadı, durmadı. Görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar bir dakika kapatacağım.
Ya bak.